Toronto'dan merhaba. 14 Ekim 2022 saat 6. Dönüş trafiği. Ben de yaya yürüyorum, kaldırımdayım. Sadece akşam trafiğindeki yoğunluğu, sessizliği göstermek için yaptım. Bakıyorum, makas atan yok, korna çalan yok, el frenini çekip kavga eden de yok. Kıskanıyorlar sizi, kıskanıyorlar. Evet, gerçekten Türkiye'yi kıskanıyorlar. Ne kavga biliyorlar, ne kornaları var arabalarda. Sanırım Kanada'daki araçlara korna koymayı unutmuş fabrikalar. Yok, duyabiliyor musunuz? Bakın bir dakikadır çekim yapıyorum. Burası ana cadde, Bayview Caddesi.